Bugün bayrakları ne kadar iyi bildiğinizi test edeceğiz. Resimdeki bayrağın hangi ülkeye ait olduğunu bilmeye çalışacaksınız. Daha fazla test videosu için abone ol düğmesine basmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Bu bayrak hangi ülkenin bayrağı? Harikasın. Bu bayrak hangi ülkenin bayrağı? Çok iyisin. Bu bayrak hangi ülkenin bayrağı? Evet, iyi gidiyorsun. Bu bayrak hangi ülkenin bayrağı? Çok iyisin. Bu bayrak hangi ülkenin bayrağı? Harikasın. Bu bayrak hangi ülkenin bayrağı? Evet, bu bizim bayrağımız. Bu bayrak hangi ülkenin bayrağı? Evet, iyi gidiyorsun. Bu bayrak hangi ülkenin bayrağı? Harikasın. Bu bayrak hangi ülkenin bayrağı? Bu bayrak hangi ülkenin bayrağı? Bu bayrak hangi ülkenin bayrağı? Çok iyisin. Bu bayrak hangi ülkenin bayrağı?
Harikasın. Bu biraz zor olacak. Bu bayrak hangi ülkenin bayrağı? Çok iyisin. Bu bayrak hangi ülkenin bayrağı? Sonuna kadar gelmen gerçekten harikaydı dostum. Bunu biliyor musun? Kanalına abone olmayı unutma. İzlediğin için teşekkür ederim.